Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlere tarihin en etkileyici kadın liderlerinden biri olan Kleopatra'nın hayat hikayesini anlatacağım. Milattan önce altmış dokuz yılında Mısır'ın İskenderiye şehrinde dünyaya gelen Kleopatra, Ptolemaios Hanedanı'nın son hükümdarı olarak tarihe geçti. Henüz küçük yaşlardan itibaren olağanüstü bir zekaya ve diplomatik yeteneklere sahip olan bu genç prenses dokuz dil konuşabiliyordu. on sekiz yaşında tahta çıktığında kardeşi Dodizireci, Ptolemaios ile evlenmek zorunda kaldı. Ancak saray entrikalarının kurbanı olarak sürgüne gönderildi. İşte bu nokta Kleopatra'nın hayatındaki en karanlık dönemdi. Suriye çöllerinde tek başına tahtından uzakta yaşamak zorunda kaldı. Fakat Kleopatra asla pes etmedi. Zekasını ve diplomatik becerilerini kullanarak Julius Caesar ile ittifak kurdu. Mısır'a döndüğünde sadece tahtını geri almakla kalmadı. Aynı zamanda ülkesini yeniden güçlü bir krallık haline getirdi. Kleopatra'nın yönetimi altında Mısır altın çağını yaşadı. Bilime, sanata ve ticarete verdiği önemle İskenderiye'yi dönemin en önemli kültür merkezi haline getirdi. Nil deltasındaki tarımı geliştirdi, yeni limanlar inşa ettirdi. Ancak Roma İmparatorluğu'nun artan gücü karşısında Marcus Antonius ile kurduğu ittifak da yeterli olmadı. Aktium Savaşı'nda alınan yenilgi sonrası milattan önce otuz yılında krallığının Roma'nın eline geçmesini engelleyemedi. Kleopatra'nın trajik sonu onun asil duruşunu ve cesaretini bir kez daha gösterdi. Tutsaklığı kabul etmektense kendi hayatına son vermeyi tercih etti. Ancak geride bıraktığı miras yüzyıllar boyunca insanlığı etkilemeye devam etti. Sevgili izleyiciler, tarihin bu büyüleyici kadının hikayesini sizlerle paylaşmak benim için büyük bir zevkti. Eğer bu tarz tarih videoları hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.